Bilmek Gerek kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere günlük hayatta çok kullandığımız şeylerin farkına varamadığımız özelliklerini göstereceğim. Videoya geçmeden önce video like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. on numara Kilit kullanımı. Kilitlerin alt kısmında bulunan küçük deliği fark etmiş miydiniz? Bu delik yağmurlu günlerde biriken suları atmak için oradadır. Ayrıca sıkışan kilitleri yağlamak için bu deliği kullanmanız gerekir. dokuz numara Zımba. Zımbaların altında bulunan metal plaka tersine çevrilebilir. Plakayı tersine çevirseniz zımbanın iğneleri dışa doğru burkulur. Bu sayede kolayca çıkarılabilen geçici zımbalar elde edebilirsiniz. sekiz numara Plastik kapaklar. Kağıt ve plastik bardakların üstüne takılan plastik kapakları bardak altlığı olarak kullanabilirsiniz. Kapağın arkasındaki halka bardağa tam uyacak boyuttadır. yedi numara Tavanızın sapındaki delik. Tavanızın sapındaki deliğe ocakta pişirdiğiniz yemekleri karıştırdığınız kaşığı takabilirsiniz. Bu sayede tezgahı ve ocağı da kirletmemiş olursunuz. altı numara Cips firmalarındaki hava boşluğu. Cips paketindeki hava, çoğunuz cips firmalarının çakallığı olarak görüyorsunuz. Aslında bu doğru değildir. Taşıma, depolama, getir götür işlemleri yapılırken cipsin kırılmasını önleyen bir hava yastığıdır. beş numara Converse ayakkabılarındaki delikler. Converse kenarındaki anlamsız gibi görünen deliklerin amacı havalandırmak. Ayrıca uzun olan bağcıkları bağlamak için ekstra bir alan olarak düşünülmüştür. Converse aslında bir basketbol ayakkabısı olarak üretilmiştir. dört numara Arabadaki boyunluklar. Arabadaki boyunlukları boyunuza göre ayarlayabilirsiniz. Bunu zaten herkes bilir. Ancak bu boyunlukları tamamen çıkarabilirsiniz de. Bunun nedenini hiç düşündünüz mü? Şöyle ki, olası bir acil durumda camları kırmak için kullanabilirsiniz. üç numara Asit engelleyici. Gazoz kapağının altında bulunan yumuşak ve yuvarlak kısmı hiç fark etmiş miydiniz? Hani kalın ve büyük bir lense benzeyen o kısım. Kapağın kendisini sıvı içerisinde tutmaya yeterlidir. Ancak yumuşak kısım içeceğin gazlı kalmasını sağlar. O olmasaydı içeceğiniz daha satın bile almadan gazını yitirmiş olurdu. iki numara Kıyafetlerdeki küçük parça. Satın aldığınız kıyafetler ile birlikte gelen o küçük kare kumaş parçası yarıkları yamalamak için değildir. Bu parça kıyafeti makineye atıp mahvetmeden önce üretildiği materyali yıkama sırasında solup solmadığını, leke bırakıp bırakmadığını ya da renk salıp salmadığını test etmek içindir.
bir numara Silginin mavi kısmı. Silginin mavi kısmı tükenmez kalem ve kırmızı kısmı kurşun kalem içindir diye bir şey yoktur. Kırmızı kısım daha incedir. Genelde kurşun kalem izlerini siler. Ancak mavi kısım daha serttir ve kağıdı kaldırır. İster tükenmez olsun, ister kurşun kalem. Mavi kısım daha kalın kağıtlar içindir. Bugün sizlere günlük hayatta çok kullandığımız şeylerin farkına varamadığımız özelliklerini derledik. Eleştirinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bize destek olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca ekranda çıkan diğer ilginç videolarımıza gidebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.